Start Stop Türkiye Trabzon yetkili servisten herkese merhabalar arkadaşlar. 2004 model Kia Rio aracımız Erzurum'dan geldi. Start Stop anahtarsız giriş, uzaktan çalıştırma ve şifreli giriş kurulumunu sağladık aracımıza. Testlerimizi yapalım. Butonumuzu yine orijinal yerine montajını sağladık. Bir basıyoruz. Teyp ekranımız, aksesuar ekranımız geldi. Tekrar bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız çalışmaktadır. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop eder. Direkt aracı çalıştırmak istersek frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş alır. Anahtarsız giriş çıkış ve uzaktan çalıştırmayı da yine test edelim. Sistemimize aynı zamanda şifreli giriş özelliğini de aktif ettik. Kendi belirlemiş olduğunuz 6 haneli şifreyle beraber aracınızın yanına yaklaşabilir. Yaklaştığınızda şifrenizi girip yolunuza devam edebilir ve yine şifreyle aracınızı kilitleyebilirsiniz. Aracımız orijinalinde daha önce eklenen cam kaldırma modülünü de yine sistemimize entegre ettik. Sezer Ustam uzaklaşıyor araçtan. Aracımız kilitledi ve camlar sıralı olarak kalktı. Aracımızda yine follow me özelliği de mevcut. Onu da sistemimize entegre ettik. Uzaktan çalıştırmayı test ediyoruz. Emri aldı. Bir süre bekledikten sonra marşı yaptı. Çalıştığına dair uyarılarını verdi. Yine aracımızı stop ettiriyoruz. Aracımızın yanına yaklaşıyoruz. Otomatik olarak kapılarını açacaktır. Evet, kapılarımızı açtı. Erzurum'dan gelen müşterimize hayırlı olsun. Start Stop Türkiye Trabzon yetkili servisi olarak bir sonraki montajlarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.